YAPYAP kanalına hoş geldiniz arkadaşlar, ben Sıla. Bu videoda yakalanan köpek balıklarının midesinden çıkan akıl almaz objeleri derledik. Neler yediklerini görünce bu hayvandan daha fazla korkabilirsiniz. İlk objemiz geçmişten. Kayıtlarda yer aldığına göre bin sekiz yüzlü yıllarda yakalanan bir köpek balığının midesinden top güllesi çıkmış. Bu da keza bir diğer tarihi bilgi. on altıncı yüzyılda yakalanan bir köpek balığının karnında bütün bir şövalye zırhı olduğu görülmüş. İlginç olansa içi boşmuş. Araba lastikleri bu korkutucu deniz canlılarının yediği bir diğer enteresan nesne. Üstelik buna çok rastlanıyor. iki bin sekiz yılında yakalanan bir Grönland köpek balığının karnından yetişkin bir kutup ayısı çıktı. Gazetelerde yer alan habere göre Avustralya'da yakalanan bir köpek balığının midesinde evcil bir köpek olduğu görüldü. Yine Avustralya'da bir köpek balığının bütün bir at kafası yuttuğu anlaşıldı. Atın vücuduysa ortalıkta yoktu. Afrika'nın Senegal kıyılarında yakalanan bir köpek balığının midesinden yöresel bir çalgı olan tomtom adındaki davul çıktı. Köpek balıklarının favori atıştırmalıklarından biri de kameralar. Dalgıçların veya turistlerin denize düşürdüğü kameraları yutan pek çok köpek balığı yakalandı. İçinde yunus kalıntıları olan köpek balıklarına rastlandığı da çok oluyor. Özellikle de beyaz köpek balıkları yunusları kolay bir av olarak görüyor. Normalde köpek balıkları deniz aslanlarını yemiyor ama yine de birinin midesinde yarı sindirilmiş bir deniz aslanı olduğu görüldü. Kayıtlara geçen bir diğer tuhaf nesne de Barbie bebekler. Köpek balıkları yiyecek sanıp onları da yiyor. Listemizdeki en tuhaf nesnelerden biri ise bir çanta dolusu nakit para. Köpek balığı onu da affetmemiş. Avustralya'nın ünlü Bondi plajında yakalanan bir köpek balığının midesinden çıkan dev kirpi görenleri şaşkına çevirmişti. Köpek balıkları araba plakalarının pırıltısına da kolayca kanıyor. Bir şekilde denize düşmüş plakaları yutan pek çok köpek balığına rastlandı. bin dokuz yüz kırk iki yılında balıkçıların ağına takılan bir mavi köpek balığının midesi açıldığında açılmamış bir şişe şarapla karşılaşıldı. Köpek balıklarının karnından rengeyi de çok çıkıyor. Çünkü geyikler göç yolları üzerindeki bazı boğazlardan geçerken köpek balıklarına yem oluyor. Bu da bir diğer tuhaf nesne. Bir köpek balığının midesinden büyük bir kutu boya çıktığı kayıtlarda yer alıyor. Kolye, bilezik gibi takılar denizde yüzerken çok düşürüldüğünden köpek balıkları onları da yiyor. Eritemedikleri için midelerinde onlarla yaşıyorlar. Nereden bulup yediği tabii bilinmiyor ama bir köpek balığının midesinden çok pahalı bir kürk çıktı. Son olarak gazetelerde yer alan habere göre bir köpek balığının midesinden pek çok çivi çıkmış. Hayvan bir değil, iki değil onlarca çivi yutmuş. Sıra video önerisinde. Bonbon T V'de öğrencileri bir anda mutlu eden şeyleri video haline getirdik. Tıklayın bakalım sizi en çok hangisi mutlu ediyor. Diğer videolarda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.